CT'de birileri. Diğerleri nerede? İyiydi, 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 iyiydi.
Hadi be.
Allah.
Oha!
Allah.
<laughs> Holy Father'a bak lan, no scope. Gülüyor bir de birileri. Otok ne demek abi? Gene mi long gireceğiz?
Tabii ki de abi.
Oo Mevlüt abi bence yemez bu sefer. Abi ben seni flash'la destekleyeceğim Mevlüt abi, sen devam et. Flash'la destekliyorum abi, devam et. Beni bloklayan kim?
Ali abi koş abi.
Ali abi koş abi. Lan Mevlüt sala bombayı.
Şurada şurada.
Ha, bomba kimde oğlum? Ha Ali abi değil. Mevlüt de sandım. Nerede o? <laughs> Mevlüt abiye bak ya. KS'ye de böyle atılır Mevlüt abime.
<laughs>